Ayşe Hanım bunu gelmiyor bana göre yani.
Sabiha Hanım.
Görüyorsunuz. Yemek konusu bizim işimiz. İnşallah yaptığımız yemekler hemşehrilerimize şifa olur.
Patates.
Bu vesileyle tüm hemşerilerimizin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Tuttukları oruçların kabul olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Bayramla da müşerref olmalarını temenni ediyorum. Aksaray Belediyesi olarak bu yıl yine Ramazan ayı içerisinde hemşerilerimize yardım, sosyal yardım faaliyetlerimizi artırarak devam etmekteyiz. Yılın 12 ay boyunca sürdürmüş olduğumuz sosyal yardımlar faaliyetlerimizi Ramazan ayı içerisinde bir kat daha artırıyoruz. Ve bu vesileyle de vatandaşlarımızla, hemşerilerimizle bütünleşmeyi, birleşmeyi, kaynaşmayı daha fazla artırıyoruz. Tabii Ramazan ayının bereketi bize bunlara vesile kılıyor. Çünkü külli halde, toplu bir halde hemşerilerimiz bu tarz yardım faaliyetleri içerisine giriyorlar. Biz de Aksaray Belediyesi olarak bunun gereğini yapıyoruz. Kurmuş olduğumuz iftar çadırlarımız var şehrimizde, muhtelif yerlerde. Burada yaklaşık olarak 2500 tane vatandaşımıza sıcak yemek dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın evlerine bu hizmeti götürüyoruz. Çadırlara gelemeyen ya da toplu yemek yenilen mekanlara gelme imkanı bulunamayan vatandaşlarımızın da evlerine bu imkanı belediye olarak biz götürüyoruz. Bu vesileyle de yaklaşık olarak günlük 1500 tane vatandaşımıza bu hizmeti sunuyoruz. Tabii ki sosyal yardımlar bağlamında yine gıda kolilerimiz, yine diğer sosyal yardımlarımızla ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştırıyoruz. Cenab-ı Allah devletimize, milletimize birlik, dirlik versin, güç, kuvvet versin, devletimizi payidar eylesin. İnşallah Allah güç kuvvet verdiği müddetçe de biz de Aksaray Belediyesi olarak ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın her zaman yanlarında olmaya devam edeceğiz ve bunu 12 ay sürekli hale getiriyoruz ve getirmeye de devam edeceğiz. Bu vesileyle tekraren tüm hemşerilerimizin Ramazan ayını tebrik ediyor. Sağlık, mutluluk ve huzur dolu bir Ramazan ayı, oruç ayı geçirmelerini temenni ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.